Herkese merhaba. Tarot'un Işığı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle deste seç yöntemiyle aramızdaki problem ne, çözülecek mi, ben ne yapmalıyım gibi sorulara yanıt vermeye çalışacağım. 3 deste hazırlayacağım şöyle. Aranızda problem olan bir kişiyi düşünerek kartlara odaklanın ve bir deste seçin. Bu arada zamansız bir zamanı niyet ediyorum. Yani bu videoyu ne zaman izlerseniz çıkan sonuçlar sizin için o zaman geçerli olsun. Melek kartlarından da mesaj çekelim. Şöyle birinci deste, ikinci deste, üçüncü deste. Birine odaklanıp bir desteği seçin ve başlayalım. Birinci desteğiyle başlıyorum. Aranızdaki problem ne diye baktığımda, aranızdaki problem çok büyük ihtimalle erkek olan tarafın biraz soğuk davranışlarından, mesafeli duruşundan kaynaklanmış olabilir. Ya da bu mesafeli tavrın da bir sebebi varsa eğer, bunun sebebi de ani bir yıkım etkisi yaratacak bir tepki, bir söz, bir davranış olabilir. Yani ilişkinizde, bu ilişki de olmak zorunda değil bu arada. Hani aranızdaki herhangi bir iletişim varsa ve burada bir problem varsa bunun sebebi ne? Buna bakıyorum. Bir soğukluk oluşmasının sebebi de erkek olan tarafta. Ani bir durum oluşmuş iletişiminizde. Yani ona hiç beklenmedik bir şekilde davranmış olabilirsiniz, bir söz söylemiş olabilirsiniz. Yani onda yıkım etkisi yaratacak bir şey olmuş ve yıkılmış nedense, bir uzaklaşma yaşamak zorunda kalmış ve sonrasında sizinle olan düşüncelerini bir süre askıya almış. Bir süre uzaklaşıp kafasını dinlemek zorunda hissetmiş kendini. Yani buna mecbur kalmış diyebilirim. Çünkü Kılıç Kralı mesafeli, soğuk ve tartışmalara, kavgalara açık bir erkeği temsil ediyor. O da bu şekilde davranmak zorunda kalmış. Bir şeyler yaşanmış ve hatta bunun sebebinin de kadın olan taraf olduğunu düşünüyor diyebilirim.
Yani beni kendinden o uzaklaştırdı. Bu şekilde olmamızın sebebi o diyor olabilir. Çünkü hiç beklenmedik bir şekilde bunlar oluşmuş. Peki aranızdaki problem çözülecek mi? Bu iletişim problemi olabilir ya da davranışsal, dediğim gibi soğuk davranma, tartışma çıkarma, kavga, gürültü olabilir. Düzelecek mi dersek bunun biraz daha zamanı var diyebilirim. Yani erkek olan tarafın biraz daha konuya odaklanıp, düşünüp değerlendirmeye alması gerek diyebilirim. Çünkü şu anda bu konuyu düşünmüyor gibi görünüyor. Biraz arka plana atmış, sessizleşmiş ve bekliyor. Doğru zaman, konuşmak için doğru zamanın gelmesini bekliyor olabilir. Ya da bu konudan korkup kaçıyorsa, konuşmak istemiyorsa, düşünmek istemiyorsa da cesaretini toplamayı bekliyor diyebilirim. Biraz daha zaman alacak görünüyor. Özellikle erkek olan taraftan adım bekliyorsanız. Size verilen mesaj İmparator. İstikrar ve verimlilik, bir durumun sorumluluğunu üstlenmek, hırslı planlar. Yani eğer siz de kendinizi sorumlu tutuyorsanız bu aranızdaki problemden, benim yüzümden olduğu gibi bir düşüncedeyseniz bunun için bir adımda bulunabilirsiniz. Çünkü erkek olan taraftan yakın vadede bir adım gelmeyecek gibi görünüyor. En azından aranızdaki problemi çözmek için bir adım gelmeyecek. Yani şu anda iletişimde de olabilirsiniz. Konuşuyor, birbirinizden haber alıyor olabilirsiniz ama bir soğukluk varsa dediğim gibi erkek olan tarafta şu an için bunu düşünecek durumda değil. Bunun için düşünüp plan yapıp bir şeyleri düzelteyim kafasında olacak durumda değil. O yüzden siz bir adımda bulunabilirsiniz. Onu cesaretlendirebilirsiniz diyorum. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Şimdi ikinci desteğe geçelim. Aranızdaki problem neymiş? Burada aranızdaki problem maddi sorunlar olabilir. Parasal sıkıntılar olabilir. Maddi açıdan ekonomik durumlarda çok yüksekteyken bir anda aşağıya düşmüş olabilirsiniz. Burada bir evlilik söz konusu da olabilir. Çünkü bir aile babasından da söz ediyor olabiliriz. Değilse de bu erkek olan taraf çok olgun, iş güç sahibi, sizden yaşça büyük ve ekonomik özgürlüğü olan bir erkek olabilir. Karşınızdaki bahsettiğimiz erkek. Aranızdaki problem burada iletişim probleminden daha çok somut bir şeye benziyor. Yani kesin olarak bir Kesin olarak bir bitişten ziyade sevgide yetersizlik hissetmeye başlamak, kısıtlılık, bir fakirlik enerjisine girmiş olmak olabilir. Yani karşı taraf, hangi taraf olarak izliyorsanız, yani kadın ya da erkek olarak izliyorsanız, sizin karşınızdaki taraf sevgi konusunda, sevgiyi verme, gösterme konusunda bir kısıtlılık yaşıyor olabilir şu anda. Aslında her şey çok güzelken bir anda en uç noktalarda istediğiniz şeyi yaşıyorken bir anda bu düşüşün sebebini anlayamamış olabilirsiniz. Yani tamamen karşı tarafın kendisiyle olan bir problem de olabilir bu. Bu yüzden anlayamıyor olabilirsiniz. Çünkü aranızdaki bağlantıda bir problem yok gibi görünüyor. Karşı tarafın kendi kişisel problemlerinden dolayı oluşmuş bir sıkıntı gibi görünüyor. Özellikle bu taraf, karşınızdaki taraf erkekse bu sıralar çok fazla maddi konulara yönelmiş, maddiyata kafa yoruyor olabilir, ekonomik problemleri olabilir. Ve aranızdaki iletişim sorununu ya da herhangi bir uzaklaşma, tavırsal sorunu tam olarak kafasını vererek değerlendiremiyor olabilir. Dediğim gibi aranızdaki problem çözülecek mi derseniz de imkansız değil ama şu anlık zor gibi görünüyor. Yani sadece şimdilik zor gibi görünüyor. Bu kısıtlılık enerjisinden kendini kurtarması gerekiyor. Bunun için de onun bir şeyler yapması gerekiyor. Melek mesajına bakalım. Yeni başlangıçlar, ertelemelerin sonu, mutluluk vadeden bir yön değişikliği. Yani bu kişiyle yeni bir başlangıç yapmak istiyorsanız bir konuşma hayal ediyorsunuzdur belki. Bu kişiyle bir şeyler konuşup halletmek istiyorsunuzdur. Ama siz de çekiniyorsanız bir adım atabilirsiniz ve artık ertelemeyi bırakıp onunla bir şeyler konuşmak istediğinizi dile getirebilirsiniz. Ya da ondan da bekleyebilirsiniz. Bu kısıtlılık enerjisinden çıktığında ben size bir adım atacaktır diye düşünüyorum. Eğer beklediğiniz bir adım varsa. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Üçüncü desteğe geçelim. Üçüncü destede aranızdaki problem ne? Burada aranızdaki problem kadın ya da erkek fark etmez. Karşınızdaki kişinin biraz umursamaz ve vurdum duymaz olmasından kaynaklanıyor olabilir. Çünkü siz hep bir denge istemişsiniz. Aranızda bir denge olsun istemişsiniz. Ama yani dengeden kastım sözleriyle davranışlarının tutarlı olmasını istemişsiniz. Güzel haberler, güzel şeyler duymak istemişsiniz. İltifatlar almak istemişsiniz. Ama karşınızdaki taraf biraz umursamaz davranmış olabilir. Sizin bu isteklerinizi net olarak görememiş olabilir, anlayamamış olabilir. Yani üstü kapalı söylediyseniz, net ve açık bir şekilde olmadıysanız bunu çok büyük ihtimalle anlayamamış olabilir. Çünkü burada bir kötü niyet görmüyorum. Özellikle sizin isteklerinizi görmeme, özellikle sizin isteklerinizi duymama gibi bir durum görmüyorum.
Daha çok anlayamama, anlam verememe gibi sebeplerden dolayı sizin isteklerinize karşılık verememiş olabilir. Çünkü sadece bu kişi kendi hayatında biraz umursamaz biri olabilir. Yani böyle gamsız, her şey üzerine çok düşünmeyen, anı yaşayan ve hep yeni başlangıçlara, sıfırdan başlamalara açık bir insan olabilir. Bir denge, bir uyum istiyorsanız gerçekten ona karşı açık olabilirsiniz. Yani ne istediğinizi gerçekten biliyorsanız bunu ona söylemelisiniz açık bir şekilde. Aranızdaki problem özellikle iletişim problemi ise, ondan güzel şeyler duymak istemek de duyamamaksa bunu nazik bir üslupla dile getirebilirsiniz. O zaman karşılık alabilirsiniz diye düşünüyorum. Melek mesajına bakalım. Kalbinin sesini dinle, aile ve yuva sevgisi, güvenilir psikik bilgi. Yani burada zaten büyük ihtimalle ne yapmak istediğinizi siz biliyorsunuz. Ne istediğinizi biliyorsunuz. Ondan görmek istediğiniz tavrı, davranışı da biliyorsunuz gibi görünüyor. Sadece ona uygun davranırsanız, daha açık bir iletişimde bulunursanız ve kalbinizin sesini dinleyerek ne yapmanız gerektiğine kulak verirseniz aranızdaki problem çözülecek gibi görünüyor. Çünkü karşınızdaki taraf bazı şeyleri görmüyor olabilir ya da bilmediğiniz şeyler olabilir. Daha açık davranarak bu aranızdaki problemi çözebilirsiniz diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.